iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası simülasyonlarımıza devam ediyoruz. Değerli futbol severler, YouTube kanalımız Sanal Spiker'den hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine yepyeni bir simülasyon videosuyla karşınızdayız. Turnuvaya şok bir Suudi Arabistan yenilgisiyle başlayan Messi'li Arjantin Meksika'yı konuk edecek. Bakalım Messi son Dünya Kupası'nda, belki de bu son Dünya Kupası onun istediği başarıyı yakalayabilecek mi? Lionel Messi arkadaşlar. Ronaldo galibiyetle başladı ama Messi bir sıfırda öne geçmesine rağmen Suudi Arabistan'a kaybetti ve turnuvanın en büyük sürprizi şu ana kadar Arjantin'in kaybı. Evet, bizler de yine simülasyon videolarımıza devam edeceğiz lig başlayana kadar. Bu şekilde idare edeceğiz arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Görüşemiyoruz sizlerle de. Lütfen takip etmeyi unutmayın videoları. Onun haricinde YouTube kanalımın diğerini de mutlaka takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Martinez kalede, Acuna, Otamendi, Romero, Montiel defansta bir dörtlü önlerinde Lo Celso, De Paul, Paredes, en uçta da Di Maria, Martinez ve Lionel Messi görev yapıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni bir YouTube kanalı daha açtım. Orada da YouTube tecrübelerimi anlattığım, pratik bilgileri anlattığım ee, videolar var. Lütfen o kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Bu videonun açıklama kısmına da yeni kanalımın linkini de bırakacağım. Orada daha çok YouTube'la alakalı neler yaşadım, tecrübelerim, pratik bilgiler falan filan arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Evet, Ochoa kalede, Meksika'da benim en beğendiğim kalecilerden biri. Artega, Vasquez, Montes, Sanchez defansta bir dörtlü, önlerinde Rodriguez, Herrera, Alvarez. En uçta da Lozano, Jimenez ve Corona görev yapıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bu kritik maçta kazanan kim olacak? Bakalım. Paredes. De Paul'da sağ tarafa doğru açılan top. Montiel topu aldı. Arjantin'e Montiel. Montiel. Şimdi verdi pasını. De Paul. Messi. Solda Di Maria. Orta gol pozisyonu Ochoa. Messi'nin şutunda Ochoa gole izin vermiyor. Lionel Messi kaleyi yokladı. Ochoa.
Köşe vuruşu kullandı Arjantin. Acuna, Messi, Di Maria ceza alanı içi. Martinez, Otamendi vuruyor. Ochoa bunu da çıkarttı. İşte benim en beğendiğim kalecilerden biri Ochoa'nın performansı. Messi girdi araya. Arjantin atı. Messi ceza alanı içi. Lo Celso. Şimdi Paredes. Di Maria. Tekrar Paredes verdi pasını ceza alanı içi Messi. Ortaya doğru savunma uzaklaştırdı. Corona. Tekrar Corona. Ceza alanı içi şut, kaleci çıkarttı. Martinez. Gole izin vermiyor. Herrera'nın şutunda. Köşe vuruşu kullanıyor Meksika. Ceza alanına doğru. Montiel. Bir kez daha Meksikalılar kazandı topu Herrera. Herrera ortaya çevirdi. Gol pozisyonu kaleci çıkartıyor. Paredes. De Paul'den şimdi sağ tarafa doğru. Montiel. Top hala onda. Geriye doğru döndü. Paredes. Baskısı var Arjantin'in. Martinez vuruyor Ochoa. Otamendi. Lo Celso. Martinez. Messi. Martinez. Di Maria. Geçmedi top. Acuna. Şimdi pas. Di Maria. Ochoa. Angel Di Maria'nın vuruşunda Ochoa yine gole izin vermiyor. Müthiş bir kaleci gerçekten Ochoa. Rodriguez. Tekrar Artega Rodriguez paslaşması. Meksika geliyor bir çalımda Artega'dan. Artega ceza alanı içi bir vuruş yanalarda kaldı. Raul Jimenez. Artega'nın ortası da topa vurdu. Top yanalarda kaldı. De Paul. Şimdi Messi'nin koşuyorlar. Messi karşı karşıya. Messi vuruyor ve top ağlarda gol. Arjantin bir sıfır öne geçiyor Meksika karşısında. Lionel Messi'nin attığı golle Arjantin bir sıfır önde.
Lionel Messi. Belki de bu onun son Dünya Kupası olacak. İlk maçta Suudi Arabistan'a şok bir mağlubiyet aldı Arjantin. Bugün bakalım Meksika'yı mağlup edebilecekler mi? Raul Jimenez'le ilk yarıda belki de son bir şans Meksika adına. Alvarez, Corona, şimdi sağ tarafa Sanchez, ceza alanı içi orta, kafa ve top ağlarda gol. Herrera. Arjantin bir, Meksika bir. Herrera topu ağlara gönderiyor. Meksika beraberliği yakalıyor. İlk yarıdaki son şansı iyi değerlendirdi Meksikalı oyuncular. Bir birlik beraberlik var. Hector Herrera, Corona Herrera, Raul Jimenez. Meksika geliyor yine. Raul Jimenez. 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 Kaleci çıkarttı. Korner. Köşe vuruşu kullanacak Meksika. Raul Jimenez. Kaleyi yoklayan oyuncu. Jimenez'den sol kanada müthiş bir pas. Lozano çaprazda karşı karşıya. Lozano! Lozano ile Meksika iki bir öne geçiyor Arjantin karşısında. Müthiş bir pas savunmanın arkasına gerçekten. Enfes bir pas geldi. Raul Jimenez'den Lozano çaprazda karşı karşıya. Ve top ağlara gidiyor. Meksika bir sıfır geriye düşmesine rağmen iki birlik üstünlüğü yakalıyor. Arjantin bir, Meksika iki. Lionel Messi belki de son bir şanstı bu ama değerlendiremedi Arjantin bunu. Karşılaşma iki bir sona eriyor değerli futbol severler. Messi'li Arjantin yine koruyamadı bir sıfırlık üstünlüğü. Meksika maçtan iki birlik galibiyetle ayrılıyor. Biz de simülasyon videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi Sanal Spiker iki kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bu videonun açıklama kısmına o kanalımın linkini de bırakacağım. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.